Evet. Bugün pati bahçemizde Pamuk kardeşimizin hayrına simit, poğaça, börek dağıtımı başlayacak. Hadi bakalım hayırlısı. Pamuk kardeşim dedi ki, abi dedi, abi dedi satamamış dedi. Gidip alalım dedi. Buradaki patilerimize verelim dedi. Evet, biz de başlatacağız. Bakalım. Pamuk vallahi başında duruyor reisimiz. Şöyle kameramızı da yerine alalım. Tam. Gelin. Sen ne yiyeceksin Aşil? Simit. Tamam sen simit. Aşil aldı simit. Yaz. Koca ayak. Hadi bakalım yaz. Dombili. Hera. Hera. Ne yiyeceksiniz? Dombili sen ne yiyeceksin? He? Hayvanlarımızın karnı doyuk. Sen ne yiyeceksin? Su böreği, börek. Yer misin? Tamam. Hadi gidelim o zaman. Orada dağıtım yapalım. Olur mu Pamuk? Sen ne yiyeceksin? Börek mi yiyeceksin? Tamam. Dombili gel kızım. Gelin hadi hadi satış. Sen simit mi yiyeceksin? Poğaça mı? Dur poğaça. Buyurun efendim. Afiyet olsun. Dombili sen ne yiyeceksin? Simit mi? Buyurun. Afiyet olsun. Evet, satışımız böyle bu şekilde gidiyor. Bakalım hayırlısı. Müşterilerimiz geliyor. Pamuk, paraları sen sakla. Paran yoksa ne yapacaksın? He? Paran yoksa ne yapacaksın? Öpeceksin beni. Öpeceğim <laughs> tamam. Öp bakayım. Öp bakayım Pamuk. Aferin tamam. Alex sen? Sen poğaça mı? Ne yiyeceksin? Ponto hoş geldin. Bak müşteri geldi. Sen tezgaha bak. Buyurun. Kahve abi. Poğaça. Vermeyeyim mi? Ne oldu? Börek mi vereyim ona? Tamam. Su böreği olur mu? Tamam. Al bakalım. Su böreği alacakmışım. Pamuk öyle dedi. Evet, satışlarımız güzel gidiyor. Çağır çağır. Çağır Pamuk. Gelin de. Gelin ya de. Bedava da vermiyoruz. Değil mi? Evet. Çağır çağır Pamuk.
Çağır. Allah, Pamuk çok kızdı. Ateş. Ateşi veriyoruz. Poğaça. Ateş, sen poğaça mı istiyorsun? Tamam. Evet, satışlarımız bu şekilde gidiyor. Birazcık narin gidiyor. Ama yapacak bir şey yok. Pamuk, bağır şunları, bağır. Gelin buraya da. Bağır kızım. Gelmiyorlar. Bak Alex de yemiyor. Alex'e ne verelim? Ha? Simit mi verelim? Tamam. Alex al. Pamuk verdi parasını. Al, al. Tamam al. Pamuk verdim onu da. Yaz. Hoş geldin abi. Yedi mi bu? Tamam. Bir tane daha iyi vereyim mi? Ne vereyim? Bundan vereyim, yazık. Poğaça vereyim. Poğaça vereyim mi? Al. Koca ayak. Kızım al bak, al tamam. Al. Tamam verdim. Verdim. Tamam. Tamam be ya. Satacağız. Bunlar bugün bitecek. Aşil abi hoş geldin. Gel. Evet gelin. Çağır çağır. Gelin. Evet. Aferin. Buyurun. Satışlar güzel gitmeye başladı Pamuk. Sen buraya dur. Ha orada dur. Buyurun. Tonto al. Simit. Poğaça mı vereyim ona? Tamam. Börek. Kıymalı mı börek? Patatesli mi istiyorsun? Kahve sen? Kahveyi verdim yaz. Parayı alayım. Parayı alayım. Pamuk parayı alayım. Tamam. Sen orada dur. Onlara kız. Tamam Pamuk tamam tamam kızma, o kadar kızma. Pamuk bu gene geldi. Niye sen geldin gene? Pamuk bana ne yapıyor? Aa Pamuk döv onları. Verelim bir tane, yazık be. Tedavi gördü yazık. Sen mi vermeyeceksin mi? Pamuk fena. Şey, al bakalım. İkinciyi al. Evet öbür arkadaşları da açacağım şimdi. Onlar bekliyor. Beraber dağıtalım mı? Hadi tamam. Tamam hadi beraber dağıtalım şimdi onları. Videoyu ben alayım. Elimde öyle gidelim o zaman. Pamuk abi gel. Gel istersen sen de. 3-3 gidelim. Dombili zaten simidini almıştı.
Sosis al. Al kızım, sana da bir tane bıraktım. Bir tane simit senin. Şşt, Dombili. Karnı tok ama. Pamuk. Gel yanımdan, sen ayrılma. Paraları sen topla. Evet. Jülide al bakayım. Pamuktan. Pamuk dağıttı. Karamel al. Pamuk dağıttı. Pamuk sen orada bak, çalmasınlar. Parasız kimseye verme. Humus poğaça istedi. Ateş, sen simit mi istiyorsun? Simit alıyoruz Ateş'e. Şş, çok gelmeyin. Bak vallahi Pamuk döver bizi. Tamam Pamuk, Pamuk. Tamam, sakin. Tamam hadi gel Pamuk, gidelim. Humus simidi mi almış? Tamam. Hadi sen de börek ye Karamel. Karamele börek yaz. Yavrulara gidiyoruz. Gel. Arap al. Max al. Max. Max kızım al. Aferin kızıma. Aferin. Hadi iyi bakayım senden. Pamuk, Max'te araba da verdim, tamam mı? Şimdi orada patalı anneye vereceğim. Ondan sonra öbür tarafa geçeceğiz. Tamam mı kızım? Evet, bugün de pamuğumuzun hayrına simit, poğaça, börek dağıtıyoruz.
Hepsini hijyenik ortamda koruduk. Böyle. Bu şekilde. Şimdilik bizden bu kadar. Biz şimdi pamukla dağıtıma başlayacağız. Hatta şuradan gidelim yavaş yavaş.